Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir tane oyun buldum. Şehir, mehir, bir şeyler mi yapıyoruz, ne yapıyoruz anlamadım. Oyunun ismi iki M Başkan C oynadı. He, simülatör, başkan simülatör. Bunu oynayacağız. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdi. İlk satın alma iki kat daha fazla göster. Oyunu günlük giriş için verilen hediye almayı unutma. Kapat. Kapat. Türkiye'miz burada. Nüfus. Oyuncular arasında sıralama. Lan niye göstermiyor? Oğlum niye ses bu kadar fazla lan lan? Niye biz ülkelerin gelirlerine bakamıyoruz ki? Heh. Türkiye'mizin üretimi falan, internet. Ülkeyi değiştir. Be, ülkeyi değiştiremeyiz. Zaten değiştirmeyiz. Biz Türk'üz. Türk geldik, Türk gideriz. Nüfus diyelim. Abi niye her şey böyle altın geliri? Neyse. Lan normal ekrana gel, bir şey yapacağım. Bu ne lan? Başlat. Altın ve kristal dahil ilerlemesi silinecek, emin misin? Hayır. Filtre nüfus. Başlata tıklayalım. Dur, şuradaki ok ne? Heh. Lan oyun aşama, ülkeyi değiştir. Oyun ne değişik bir oyun. Kapata bas. Şurada kale var, ona tıklayalım. Bilim ve Araştırma, Altyapı Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Yasalar, Ticaret, Üretim, Vergiler, Merkez Bankası. Ya bunlar ne işe yarıyor? Uluslararası kuruluşlar, din, ideoloji, B M, Dışişleri Bakanlığı, Turizm Bakanlığı. Şurada bir Hükümet, Sağlık Bakanlığı, Kültür Bakanlığı, Spor Bakanlığı, İstatistikler, Adalet Bakanlığı, Çevre Bakanlığı, Konut... Ne? İnşaat Bakanlığı mı? Tamam, okey. Silolar, Savunma Bakanlığı, Güvenlik Hizmeti, Askeri Kuvvet, Milli Muhafız, Polis, Kurmay. Bunlara baktık. Arkadaşlar şurada ha, bu değil. Ücretsiz bir şey var gibime görüyor ama. Heh, sandık açıyoruz arkadaşlar. Ala tıkladım. elli kırmızı elmas verdi. üç yüz elli üç yüz elli kırmızı elmasım var.
E şimdi ne yapalım biz? Şu şuna basalım. Bir şey olmadı. Durdura basalım. Yüksek vergiler. O yüksek vergi mi? Yüksek vergi. İnsanlar açlıktan ölüyor. Ölüm sayısı yükselebilir. O ölüm oranını değerlendirin. Fırın yap. Yap bakayım fırınını. Ülkemizde fırın olmayacak mı lan? Yap fırını kardeşim. Oluştur kardeşim. Oluştur. Parayı bas ya. Bas parayı ya. Türkiye parasız kalır mı be ya? Türkiye'deyiz, anladım ya abi. Türkiye, anladın mı? Fazla yemek popülerliğini ve üstünü hızlı, hızlısını etkiler. Gıda fazlalığı, gıda eksikliği. Arttır. Sığır çiftliği, sığır. Bir dakika. Yüksek insanlar açlıktan ölüyor. Ölüm sayısı yükselir. O zaman ne yapalım? Fırın yapalım. Bu görevi on beş kırmızı elmas ile bitirmek ister misin? Evet. Kardeşim ben bunu yapmayacağım ya. Oyun çok çok dokunmatiği çok kötü arkadaşlar gerçekten. Oyun güzel bir oyun. Şu sarı çizmeye basalım. Olay yok. Olay olarak ne olması lazım olayın olması için? Devlete göre. Devlete göre olay yok mu? Nasıl olmaz ya? Yakın. Son. Ya ne biçim bir şeydir ya Allah'ım ya. Geç geç. Herkes tuz madeni. Tuz madenimiz azmış. Dörtmüş. Tuz madeni oluşturmamız lazım. Oluştur. Tuz madeni oluşturulsun. Arkadaşlar beğenilirse, bu video beğenilirse, izlenilirse ikisini çekerim. Beğenilmezse hayatta çekmem. Çünkü biz tarihçi değiliz. Biz Türkçüyüz. Yani tarih eskide kalmış ha, anladın mı? Ya tarih tarih bitti abi, anladın mı? Niye bitti biliyor musunuz? Tarihimize o kadar başarı var. Hiçbiri bir işe yaramadı. Niye? Bazı ismini vermediğim insanlar ülkemizi şu kadarcık küçücük bir yere getirdiler. Eskiden Osmanlı bu Polonya, Beyaz Rusya, normal Rusya, Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, İran, Suudi Arabistan'ın içindeydi. Bu kadar büyük bir ülkeydik. Ama savaş kaybede kaybede G G olduk. Yani o yüzden tarihi bana hatırlatanlarla çok konuşmuyorum. Niye? Tarih çok iyi olmasına rağmen sonradan kaybettiğimiz savaşlar yüzünden üzüldüğüm için tarihi atlatın, tarihi anlatanlara anlatılınca üzülüyorum.
Evet arkadaşlar, şuradaki eşittir düğmesine bastım. Yeniden başlat, bize ulaş, daha fazla oyun, geliştirici, ilerleme, sıralama, kaydetme, ayarlar, ayarlar diyelim. Ay- yardım diyelim. Hükümdar ve devlet diyelim. Başlangıç reytingi git diyelim. FIFA Dünya Kupası diyelim. Rating artıyor, rating.
Ne yapıyorsun Çiçek?
Abla Enes bir çık odadan ya. Evet arkadaşlar, ablam Enes bir de annem odayı bastı. Ablam öz ablam değil bu arada. Devam edelim. Şimdi FIFA Dünya Kupası diyelim. Seç diyelim. Oo, ne kadar kırmızı yer şey istiyor. Bizim ülkeyi geliştirmek için neler yapmamız lazım ya. Ne yapacağız ki ülke gelişsin, anladın mı? Geliştiriciye bastım. Ee, Tarastom ekonomine ekonomine. Bu ne biçim bir şey ya? Maden yok. Maden. Abi altının en çok çıktığı yerden altın arayalım bence. Abi haritayı niye bize doğru yaklaştıramıyoruz ya? Anladın mı abi? Nüfus. Türkiye'de hiç altın yok mu lan? Elmas altın. Yok galiba. Bu neyi gösteriyor? Ekran yeşil, sarı, kırmızı. Sarı olanlar çok yeşil, kırmızı olanlar dağlık. Sarı olanlar. Evet, şimdi izleyenler, izleyiciler böyle diyor. Sen ne anlatıyorsun bu oğlum, gözünü seveyim abi. Bu kırk dokuz ne anlama geliyor be abla, gözünü seveyim abi. Anında. Temsilcilik sözleşmesi yapmayacağım. Arkadaşlar oyun hakkında bilgi verin. Hiçbir şey bilmeden mal mal geziniyorum burada. Şuraya tıklıyorum, tıklanılmıyor zaten, sinir oldum. Bu arada havuzdan döndüm. Havuzda video çekemedim. Niye arkadaşlar, nedeni şimdi söylüyorum, bir dakika. Evet arkadaşlar, havuza gittiğimde havuzun orada bir sürü Suriyeli vardı. E, Suriyeliler bir ara bizim okuldan bir şeyler çalıyordular. O yüzden Suriyeliler çalar diye telefonumu, hoparlörümü, bir de anahtarımı, bir de paramı götüremedim. Sadece havluyla üstümü değiştirmek için götürdüm. Onda zaten başka arkadaşlarım vardı, onlara. Onlar bakıyordu zaten.
Öyle yani. O yüzden telefonla video çekemedim. Zaten havuzda video çektirmezler diye düşünüyorum. Yanlış anlarlar. Ama ben kendimi çekecektim yani. Kimseyi çekmeyecektim. Bir de Kim Min-jae Bayern Münih'e transfer oldu. Bana ne oğlum, ben Fenerbahçeliyim. Kim Min-jae değil miyim ben? Bana niye böyle bildirim geliyor? Arkadaşlar şurada gazete var. Gazete boş galiba. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar başka başka oyunlar gelsin mi? Oyun fikirleri varsa aklınıza yazabilirsiniz. E, bu arada havuzu eğer izin alırsam, yani düzgün bir şekilde gidiyorsa havuzda da videolar gelecek. Haberiniz olsun. Yakında zaten başka bir havuza gideceğiz. Ailecek başka akrabalarımızla çağırabiliriz. Gideceğimiz havuz biraz şey yani böyle derinlikli bir havuz. Yani üç metre de var, bir metre de var, on santime de var. Yani böyle değişik. O yüzden içeriye telefonları aldırmıyorlar arkadaşlar. Niye? Düşer. Telefon su geçirir olursa telefon mahvolabilir. O yüzden almıyorlar. Ama biz izin isteyeceğiz ve telefon sokabileceğiz yani. O yüzden öyle videolar gelecek. Görüşmek üzere. Bay bay.